Sevgili çocuklar, artık geometrik cisimleri tanımaya başladınız, değil mi? Hemen adlarını tekrar ediyoruz. Ne kadar çok tekrar, o kadar çok hafızada kalıcı olacaktır. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, koni, silindir, topa benzeyen de küre. Şimdi e, küremizi, küpümüzü e, yaptık, oluşturduk. Kare prizmamızı dün oluşturduk. Bugün sıra dikdörtgen prizmamızda. Önce ne yapıyoruz? Fotokopi kağıdımızı alıyoruz. Kartona yapıştırıyoruz. Bu birinci aşama. İkinci aşamada kartonumuzu e, gösterilen bölümlerden keserek bu şekli oluşturuyoruz. Üzerine rakamlar yazıyoruz. Değişik şekiller yapıyoruz. İstediğimiz resimleri de yapabiliriz. Daha sonra şuralardan kıvırarak e, dikdörtgenler prizmamızı oluşturuyoruz. Şimdi dikdörtgenler prizmasının özelliği nedir? E, dün bahsetmiştim. Şöyle alalım. Evet. Tüm yüzeylerinin dikdörtgenden oluşmasıdır. Dikdörtgensel yüzeylerden oluşmasıdır. Bakın, bu bir yüzeydir. Bu bir dikdörtgensel yüzeydir. Burası da bir dikdörtgensel yüzeydir. Burası da dikdörtgensel yüzey. Evet, yan, alt ve üst tabanlarımız da dikdörtgensel yüzeydir. Ve biz bunu birleştirdiğimiz zaman, şu üçüncü son aşama, şu şekilde birleştirdiğimiz zaman dikdörtgenler prizması oluşacaktır. Peki çocuklar, dikdörtgen ne demektir? Dikdörtgen iki karşılıklı, iki uzun kenarı ve karşılıklı iki kısa kenarı olan yüzeye biz dikdörtgensel yüzey diyoruz. Altı tane dikdörtgensel yüzeyin birleşiminden oluşan cisme de dikdörtgensel prizma diyoruz veya dikdörtgenler prizması diyoruz. Evet sevgili çocuklar, dikdörtgenler prizmasının özellikleri neler? Hatırlayalım, bugün işlemiştik. altı tane dikdörtgensel yüzey var. bir, iki, üç ve dört, beş ve yan yüzey altı. Elinize aldığınızda altı tane yüzey olduğunu görüyorsunuz. Kaç tane köşesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu yanda var yedi. Bir de bu yanda var. Bu köşe sekiz. sekiz köşesi var. Kaç ayrıtı vardı? Ayrıt neydi hatırlayalım. Evet. E, yüzeylerin birleştiği kenarlara biz ayrıt diyorduk. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada arkada yedi. Bir de şurada yanda sekiz. Şimdi dikeyleri sayıyoruz. dokuz, on, on bir, bir de şu yanda var. on iki tane de ayrıtımız bulunmaktadır. Şimdi sorduğum soruları çok hızlı bir şekilde yanıtlayalım. Bu gördüğümüz şeklin adı nedir? Küp. Bu gördüğümüz şeklin adı nedir? Dikdörtgenler prizması. Bu gördüğümüz şeklin adı nedir? Kare prizma. Ee, küpün tüm yüzeyleri karesel bölgelerden oluşmuştur. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzeyleri dikdörtgensel bölgelerden oluşmuştur. Kare prizmanın tüm yüzeyleri aynı değildir. Alt ve üst yüzeyi karedir. Bu yüzden biz buna kare prizma diyoruz. Yan yüzeyleri de dikdörtgensel yüzeydir. Her birinin evet altı tane yüzeyi var. Her birinin sekiz tane köşesi var. Her birinin de on iki tane ayrıtı var. Evet çocuklar, hepinize iyi akşamlar diliyorum.